Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir dakika arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, hıçkırık tutmuştu. O yüzden yeniden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Görev yapacağız. <clears throat> Birazcık sessiz konuşmam lazım çünkü şu an gece 12 falan. Birazcık oyun sesini kısalım dur. Evet arkadaşlar yani şimdi görev yapacağız Pearl almak için ama muhtemelen bence alamayacağız. Çünkü görevimiz yetmiyor. Önce şu krediyi bir alalım. Geçmiş kredi. Temiz. Güzel. İki tane arkadaşlar yanlışlıkla ben bir görevi yaptım. Yani evet. Yanlışlıkla bir görev yaptım. Yapmayacaktım ama videoda yaptım. Ama yanlışlıkla yaptım. Şu an sadece iki savaş kazanayım, videoyu bitireceğim. Şeli aldım seni. Şeli zorlama. Ya. Neyse, maçı kazanmam önemli. Maçı kazanmak önemli arkadaşlar. Arkadaşlar size durumlar nasıl? Kaç kupasınız? En sevdiğiniz karakter kim? Ne bileyim. Aha dog. Dog kaç. Dog diye yazılıyor olabilir ama da diye dog diye okunuyor. Neyse. Amber. Bedava kill diyecektim ki. Neyse. Arkadaşlar ne konuşuyorum <laughs> bilmiyorum ki. Ne videosu gelsin? Gelecek video. Gelecek Brawl Stars videosu ne gelsin? Çünkü Brawl Stars artık izleniyor. Eskiden izlemiyordu ama şu an artık izleniyor. Yani bilmiyorum niye. Ama izleniyor vallahi. Allah. Ben kaçarken öldüm lan. Vallahi kaçarken öldüm. Abo. Lütfen. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz. Hala iyiyiz. Tamam. Son bir savaş kazanayım, videoyu bitireceğim. Söz. 4 dakikalık video oldu ama olsun arkadaşlar. Yani ben çok video yapmıyorum. 10 dakikayı geçerse para kazanmıyorum ben zaten. Yani YouTube'dan kazanmıyorum çünkü 1000 abone ve 10 milyon short görüntülenmesi gerekiyor. Bizim kanalda bayağı düştü. <laughs> Bayağı çöktü bu arada video atmadığım için. Yani eskiden 325 aboneydim. Şimdi kaça düştük? 21. 321. Yok, 318'e düşmüştüm. Ama iki tane video yükledim, güzel. Abone kastık. En çok da o şey. Yani derbide tabii ki de Galatasaray'ı tutuyoruz da.
Bu arada ne zaman ertelendi maç? Bilginiz var mı? Süper Kupa maçı ne zaman ertelendi? Söylemediler mi? Yoksa söylediler mi? Ben bilmiyorum çünkü. Ben en son baktığımda 2-2 idi. Ama hala Galatasaray'ı tutuyor. Yani Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'ı tutuyorum. O değil de bu Beşiktaş acaba nasıl düzelecek? Ben çok merak ediyorum. Yani ancak Quaresma gelirse o da imkansız gibi bir şey yani. Neyse biz niye futbol konuları açtık bilmiyorum. Ama konuşalım bence. Futbol konuşalım. Çünkü boş konuşmakla olmaz. Yani konuşmuyorum ben çünkü bayağı boş konuştum şu an. <laughs> Cidden bayağı boş konuştum. Lan sor hadi. Dalsana. Allah Allah. Ben şunu Jesse'yi öldüreceğim. Öldüreceğim Jesse. Jesse bay bay. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben. <laughs> Ben burada. Bu arada Miko'yu beğendiniz mi? Bence gayet güzel karakter. Çok iyi karakter hatta. Mük karakter. Yani arkadaşlar 6 yükle 10.000 hasar veriyor. Yani dünyadaki en güçlü karakter. Yani Brawl Stars'taki en güçlü karakter diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ama sizin kararınız tabii. Siz de yorumlara yazın. Sizce en güçlü karakter kim? En toksik karakter kesinlikle Edgar'dır. Ama en güçlü kim şimdi? Tamam. Evet. Neyse arkadaşlar dur. Ödülleri alalım, bitirelim. <clears throat> Evet. Oh. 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 Güzel. 45. <clears throat> Güzel, iyidir. <clears throat> Arkadaşlar Pearl'ü almaya çalıştık ama alamadık. Sizce gelecek video ne olsun? Yorumlara yazın. Bir de like atın ve abone olun. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.